Bildiğiniz gibi kalbimiz bir motor olarak nitelendirilmiştir. Aynı zamanda kalbimiz dört odalı bir evdir. Bu odalar arasında da geçiş kapıları vardır. Bu kapılara biz kapak ismi veriyoruz kalpte. Bu kapaklar sol taraftaki sol kulakçık ile karıncık arasında mitral, sağ taraftaki sağ kulakçık ile karıncık arasındakine triküspit kapak, ee, sol karıncık ile aort arasındakine aort kapak ve sağ karıncık ile e, pulmoner arter arasındaki kapağı ise pulmoner kapak ismini veriyoruz. Kalp kapak hastalıkları bütün hastalıkları olduğu gibi bir doğumsal, iki edinsel yani sonradan kazanılmış kalp kapak hastalıklarıdır. Doğumsal kalp kapak hastalıkları kısaca söylemek gerekirse eğer bir kalp kapaklarını bir kapıya benzetirsek doğuştan yani imalat esnasında kapılarda problemler vardır. Yani bunlar nedir? Kalp kapaklarında darlıklar olabilir, kalp kapaklarında yetmezlikler olabilir. Bunlar doğuştan olan hastalıklardır. Daha sonra uygun yöntemlerle bunların tedavisi yapılır. Edinsel yani sonradan kazanılmış kalp kapak hastalıkları ise büyük bir olasılıkla eskiden romatizmal kalp kapak hastalığı şeklinde nitelendiriyorduk. Günümüzde bu yapılan tedaviler sayesinde bu oldukça azalmıştır. Beta hemolitik streptokokların neden olduğu bir enfeksiyon kalbe giderek yerleşmesi ve kalp kapaklarını bozması sonucu ulaşabilir. Ama bildiğiniz gibi doktorların en çok övündüğü şeylerden bir tanesi ömrü uzatmaktır. Ömür hakikaten yapılan istatistiklerde de uzadığını görüyoruz. Yalnız belki bir hata yapıldı. Gençlik değil, yaşlılık uzatıldı. Dolayısıyla yaş şu anda seksenlerin üzerine bir ortalama ömür çıktı. Dolayısıyla bu bir kalp kapakları da ileri yaşlarda çok çalışmaya bağlı veya eskiden geçirilmiş hafif enfeksiyonlara bağlı kireçlenmeler çok sıklıkla ortaya çıkmaktadır ve bunların da tedavileri günümüzde artık yapılabilmektedir. Kalp kapak hastalıklarındaki risk faktörleri kalbin çalışması esnasında bizim doğuştan gelen kapaklarda bazen esneklikler olabilir. Biz bunlara sıklıkla mitral kapakta gördüğümüz için yani sol kulakçıkla karıncık arasındaki mitral valv prolapsusu diyoruz. Eğer bunlar zamanında tanı konulmaz ve kişiye uyarılmaz ise enfeksiyonlar buraya rahatlıkla yerleşebilir ve bu kap- kalp kapaklarını bozabilir. Ayrıca işte beta hemolitik streptokoklardan korunma, enfeksiyonlardan korunma, gidip e, çürük ağızdaki çürük dişler nedeniyle olabilecek mikropların kana karışarak kalp kapaklarını bozmasına engel olmak şeklinde koruyucu yöntemler vardır.
Kalp kapak hastalıklarındaki tanı yöntemi altın standartı kalbin ekokardiyografi dediğimiz ultrasonografik yöntemlerdir. Ultrasonografik yöntemler kalp kapak hastalıkları hakkında e, tama yakın e, cerraha ve hastayı bilgilendirme konusunda yardımcı olur. Bu çeşitli şekillerde yapılabilir. Daha sonraki tetkik ise bunlardaki basınç ölçümlerini ve darlıkları saptamak amacıyla e, yapılan anjiyografikler ve kalp kateterizasyonları kalp kapak bozukluklarını göstermede en önemli tanı araçlarıdır. Kalp kapak hastalıklarında tanı e, nedene yöneliktir. Bazı olgularda e, basit e, girişimsel yöntemlerle bunlar tedavi edilebildiği gibi bazı olgularda ise kapakların tamiri veya değişimine gidebilecek bir süreci bekler. Romatizma nedeniyle ileri derecede kireçlenmiş, kalp kaç, kaçağı, kalp kapağının çalışması bozulmuş olgularda ise kapak değişimine gitmekteyiz. Bunlar e, iki türlü kapak kullanmaktayız. Metal kapaklar uzun süreli dayanıklı kapaklardır. Ömür boyu kan sulandırıcıyı kullanmayı gerektirir. İkincisi ise biyoprotez dediğimiz e, biyolojik kapaklardır. Biyolojik kapakların tercih edilmesi çocuk isteyen bayanlarda veya ileri yaşlardaki e, hastalarda kullanımı olabilir. Ayrıca günümüzde artık e, tercihe bağlı veya cerrahın uygun gördüğü vakalarda biyolojik kapakları tercih etme nedenleri de vardır. Biyolojik kapakların dezavantajı on on beş sene gibi bir süreç içinde tekrar ikinci bir kalp e, ameliyatı gereksinimi doğurabilmesidir. Avantajı ise e, kan sulandırıcı ilacı belli bir süre sonra kullanmayı gerektirmezler. Avantajları bunlardır. Ayrıca ileri yaşlarda kalp kapak rahatsızlıklarında e, ameliyatsız yöntem denilen ve halkın da artık bildiği TAVI dediğimiz yöntemle kasıktan girerek veya çeşitli giriş yolları ile kalp kapağını ameliyatsız yöntemlerle değiştirme şansına da günümüzde sahibiz.